İş parçası bağlama aparatları. Endüstride kullanılan makine parçalarının aynı ölçüde ve biçimde frezelenebilmesi için çeşitli bağlama düzenleri, şekilleri ve iş kalıplarından yararlanırlar. İşlenecek parçaların yerinden oynamaması ve emniyetli sabitlenmiş olması gerekir. Aksi halde pahalı olan kesici takımların kırılmasına ve bağlandığı tutucuların bozulmasına, hassasiyetlerini kaybetmelerine neden olabilir. Bu araçların tamirleri ve yeniden yapımı da oldukça zordur. Parçaların tezgaha bağlanması biçimine, yüzey şekline, hassasiyetine, yapılacak sayısına göre bağlanıp sökülmesindeki çabukluk önemlidir. Bunlar maliyeti etkileyen en büyük unsurlardır. Bunlar dikkate alınarak iş parçaları tezgaha iş parçası bağlama aparatları ile bağlanır. Onlar da şu şekildedir. Sıkma pabuçları, mengeneler, aynalar, divizör ve punta, döner tabla, özel bağlama kalıpları.